Evet, buraya gidecekmişiz. Arkadaşım şimdi tanıtımını yapıyor bunu. Çok güzel. Kore'nin her yeri böyle yeşillik yani. Hani sadece bu yer değil, her yerine sahip çıkmışlar. Yani çok çok seviyorum, çok beğeniyorum Kore'yi. Ya görüyorsunuz, Kore gerçekten bu kahve haneleri çok güzel işletiyor. Ve burada da arabaları koyma park yeri var. Tekrar şu uzaktan çekmek istiyorum. İlk başta biz şuraya çıktık. Sonra şu aşağı indik. Sonra buraya geldik. Yani böyle böyle. Manzarası da böyle. 형님, Korecemi konuşturayım birazcık. 형님, this coffee 이름이 뭐예요?
Vanilla latte.
This one. Ve şöyle manzara göstereyim. Harika bir manzarası var. Şöyle.
Evet, şimdi böyle üst kata çıktık. Bu kat da böyle. O kadar şirin ki şu çiçeklere bakar mısınız? Got. Yani Korecesi got diyorlar. Çok güzel. Böyle. Ha, bu da 형님. 형님, say 안녕하세요. <laughs>
안녕하세요.
커피를 좋아해요?
네, 맛있어요.
맛있어요?
커피가 맛있어요.
커피를 얼마예요?
7,000원.
7,000원이에요. 와, 7000 won arkadaşlar şu kahve. Yani şöyle hesabını yaparsak 7000 won. Normalde Daejeon'da 5-6 bin won. Burada 7000 won. Ama buranın manzarası, bu kafe şöyle göstereyim. Bu kafe çok ünlü bir yer. Benim yaşadığım yere biraz yakın. 1000 won, 2000 won daha pahalı ama hak ediyor mu? Hak ediyor. Tadı güzel, lezzetli ve manzarası çok güzel. Tekrardan göstereyim. Şu nehri görüyorsunuz zaten. Çok güzel. Tokat'ın yolları taşlı. Bir Tokatlı olarak bunu söylemezsem olmazdı. Şimdi arabaya biniyoruz. Eğer Kore'deyseniz zaten böyle böcekler her yerden çıkabilir. Attım. Gitti vallahi. Evet, şimdi Okçon Nehri'ne geldik. Ve şu ağacın rengine bakın, çok güzel. Burada böyle aile eğlence yapıyor, kutlama yapıyor. Şöyle size girişi göstereceğim. Çok güzel. Evet, girişimiz eğlenceli başladı. Kutlama çok güzel. Kore'nin zaten her şeyi güzel. Adamlar her şeyi çok güzel yapmış. Yani sahip çıkmış. Doğa harikası bir ülke gerçekten. Ben buraya geldim geleli ne kadar dağa gittim. Dağ demek san demek, san demek, dağ demek. Böyle şimdi merdivenlerden çıkıyoruz. Böyle upuzun bir yol var. Ama buna değecek eminim. Manzara efsane bir manzarayla az sonra sizin karşınızda olacağım. Şuraya bakar mısınız? Çok güzel. Ay. Ay. Özellikle Kore'de böyle bir ormana gidiyorsanız, dağa gidiyorsanız böyle nefes nefese kalmanız çok normal. Ay. Anam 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 anam. Ay.
Evet, şimdi yağmur yağmaya başladı. Piga wayo. <laughs> Evet. Arkadaşım da oradan diyor ki <laughs> video çek, video çek. <laughs> Korecesini de söyle. Piga wayo. Yani şu an yağmur yağıyor. Sizinle şu an birlikte geziyorum. Yani şu an o kadar güzel ki şu ortam. Yani özellikle şurası. Şu nehir beni benden aldı. Şurada da şöyle <laughs> keyif yapıyorlar. 재미있어요. 재미있어요. Eğlenceli. Evet, bu yollar birazcık tuhaf. <laughs> Az önce düşüyordum arkadaşlar. O yüzden dikkatli olunmalı. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Ben çok beğendim burayı. O yüzden sizinle birlikte böyle video çekmek istedim. Burada da herhalde balık tutmak isteyen insanlar için yapılmış bir şey. Ya da intihar mı edecekler, ne yapacaklar? Evet. Böyle yere geldik. Burada we home dangerous, yani tehlikeli yazıyor. Kideci mashio. Bu da yaslanmayın yani. Buraya böyle yaslanırsınız, ölürsünüz. <laughs> Çünkü burası kırılır ve tahta çünkü ve böyle yuvarlanıp öteki dünyaya kavuşursunuz kolaylıkça. Burası da böyle adaymış. Adacıklar varmış burada. Şöyle şöyle şöyle. Evet. Hala yürümeye devam ediyorum. Hala. Kameramın şarjı bitti. Ama yılmadım. Ah. Ve öyle bir yere geldim ki. Hazır mısınız? Evet, bu görmüş olduğunuz şeylerin ismi Junction. Burada görmüş olduğunuz şey. Bunlar ormanı koruyormuş. Koreliler bunlara çok inanıyor. Bakın gördüğünüz gibi her yerdeler. Şeytandan, cinlerden koruyorlarmış. Şimdi size öyle bir manzara göstereceğim ki bir fotoğraf karesi gibi. Tadam.
Ve giderken ne buldum? Biz bunları yerdik. Hatırlayan var mı?